Geçmişi, Novus, isimsiz bir çocuğun kimliğini taşıdığı zamanlardan itibaren yalnızca bir denek olarak değerlendirilen biriydi. Bebekken ailesinden zorla alındı. Ailesi, hükümet tarafından insanüstü yetenekler geliştirme projesine katılmaları için zorlanmış ve sonrasında ortadan kaybolmuştu. Novus'un asıl ailesinin varlığına dair tek bir iz bile kalmamıştı. Novus, çocukluğunu soğuk laboratuvar duvarları arasında geçirdi. Deneyler süresince, normal insan ömrünün çok ötesinde bir dayanıklılık, zeka ve hız geliştirdi. Ancak her gün bir başka ağrılı ve acı dolu deneyden geçirildi. Yalnızca nihai yaşam formuna dönüştürülmek için araştırmacılar ona sadece bir sayı olarak hitap ediyordu. İsmi yoktu, anıları yoktu, çocukluğunu hatırlamıyordu. Hayatında insan olarak kendine dair bildiği hiçbir şey yoktu. Onun için her şey testlerden ve deneylerden ibaretti. Üzücü dönüm noktası, bir gün laboratuvarda yalnız başına dolaşırken saklı bir dosya buldu. Dosyada, bebekken ailesinin zorla projeye dahil edildiği, ancak yetkiler tarafından susturuldukları yazıyordu. Gerçeği öğrendiğinde, onları kurtarmak için gösterdiği tüm çabaların boşa çıktığını fark etti. Ailesinin asla geri dönmeyeceğini, bu acımasız laboratuvarın onun için bir ev olmadığını anladı. Bu gerçekle yüzleştikten sonra, Novus nihayet kendini insanlardan korumak zorunda olduğu gerçeğini kabul etti. Onun gözünde, onu bir nihai yaşam formuna dönüştüren bu insanlar sadece birer düşmandı. Kaçışı ve kendi yolunu bulması, gerçeği öğrenmenin verdiği öfke ve çaresizlikle laboratuvardan kaçmayı başardı. Artık dünyada tek başınaydı ve ona öğretilenleri nihai yaşam formu olarak yaratılmıştı. Ancak bir insan olarak var olmaktan başka bir şey istemiyordu. Ancak geçmişindeki yaralar onu hem bir kahraman hem de bir yabancı haline getirdi. Şimdi, içindeki güçlü yetenekleri kullanarak zayıf olanları koruma sözü vererek, ailesinin ona bıraktığı en son iz olan insanlık kavramına sadık kalmaya çalışıyor. Ancak her yardım ettiği kişi de ailesini hatırlıyor ve geçmişin yaraları onun içini sessizce kanatmaya devam ediyor.